Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız, bomba gibiyiz. Bugün neredeyiz? Bugün güzelce Eylül Peyzaj'dayız. <laughs> Söyleyemiyorum Eylül Peyzaj. Güzelce'deyiz. Bugün size şöyle küçük çapta güzel, harika çiçeklerin olduğu bir seradan sesleniyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Şimdi şunlardan başlayalım. İsim ve fiyat bilgisi nedir?
Bunlar akuba.
Evet.
Büyükler 120 lira.
Evet.
Orada ufakları var 60 lira.
Tamam. Sardunyalar ne kadar?
15 lira sardunyalar.
Şöyle katmerli, güzel, bodur sardunya.
Katmerli sardunyalar.
Çok güzel, kaliteli.
Evet.
Papatyalar ne kadar?
Bodrum papatyaları 15 lira yine.
15 lira.
Çok yıllık bitkidir.
Evet, çok güzel. Bahçe için.
Evet.
Bu dona dayanıklı mı?
Tabii dayanıklıdır. Seneye tekrar tekrar çıkar.
Küpeliler ne kadar?
Küpeliler var 15 lira yine aynı.
Ve boyutu da gayet güzel yani. 15 lira fiyatına göre boyutu epey büyük. Gayet güzel yani. Burası.
Ceylan gülü sardunyalar onlar da 15 lira. Sardunyanın bir çeşidi.
Evet, ceylan gözü. Piyasada aranan çeşitlerden 15 liraymış. Gördüğünüz gibi çok güzel renkleri. Bordo, çeşitli. Şu bodur begonviller ne kadar?
Begonviller 60 lira.
60 liraymış begonvil. Şu güller ne kadar?
Bunlar mini güller 20 lira.
Bakın bodur gül. 20 liraymış canlarım, güzellerim. Çok da güzel. Harika yani. Tavsiye edebileceğim bir yer. Şu petunyalar ne kadar askalardaki?
Petunyalar büyükler 40, ufaklar 30.
Şunlar 40 lira yani.
Onlar 40 lira evet.
Ama büyük boy. Bayağı büyük yani.
Büyük.
Saksıları büyük. Şu küpeler
Küpeliler 40 lira yine aynı.
40 lira ve dolu dolu canlarım, güzellerim.
Küpeliler. Şu beyaz saksılı petunyalar 30 lira.
Dolu dolu. Evet, küçükler 30 lira. Şu kalanşolar ne kadar?
Kalançalar 15.
15. Çok da güzel bakın. Değişik cins türünden 15 liraymış ve çok güzel. Ben bunları çok beğeniyorum zaten. Bakın. Şurada yine kaktüsler var.
Kaktüslerimiz 10 lira.
Bakın 10 liraymış ama boyutları gayet güzel, iyi. 10 lirasına göre gayet güzel yani. Öyle minnacık değil. Boyutları gayet güzel, 10 liraymış. Bakın. Sukulentler
10 lira yine.
10 lira ve sukulentlerin de boyutları gayet güzel. Şöyle kaktüsler. Bunlar ne kadar?
Onlar 15 saksılı olanlar.
Saksılı. Saksıları da güzel. 15 liraymış. Şurada yine sukulentler var. Değişik. Bakın. Gördüğünüz gibi. Değişik. Çeşit çeşit sukulentler var canlarım, güzellerim. 10 liraymış. Çok da güzel.
Öyle bulamıyorum da ben dışarıda bulacağım.
Şu kumkatlar ne kadar?
Kumkuatlar 170 lira. Yüzde kumkuattır.
Saksısı bayağı büyük. 170 liraymış kumkatlar, meyvesi üzerinde. Şurada begonvillere bakalım. Bakın burada begonviller var. Şunlar limon mu?
Onlar limon, pensli limonlar 60 lira.
Kokulu oluyor sanırım onlar.
Kokulu evet.
60 liraymış. Begonviller.
60 lira ufak begonviller.
Şunlar
Bunlar 130 lira. Sarılıcı begonvil.
130 liraymış bu saran. Bunlar sarmıyor, bodur sanırım değil mi?
Yok onlar bodur evet.
Şunlar sarıyor.
Bunlar sarıyor.
130 liraymış ve rengi çok güzel. Renk var ya, efsane güzel rengi. Bayıldım. Çok güzel. Arekalar ne kadar?
Arekalar 450.
Şu yukalar ne kadar?
Yukalar 150.
150. Tamam, şu dışarıdakilere bakalım. Şu güller ne kadar?
Bahçe gülleri 25 lira.
Bahçe gülleri 25 liraymış. Ve saksısı da bayağı büyük. Bence fiyatı gayet uygun. İyi yani. 25 liraymış. Şunlar nedir? Bunlar?
Ada çayı 40 lira.
Evet. Adaçayı 40 liraymış. Bakın geçen de göstermiştim size. Ve bu dolu dolu. Çok güzel. Şunlar.
Onlar daha 40 lira.
Kokusuna bakalım hemen. Çok güzel kokuyor. 40 liraymış ve kokusu efsane güzel. Yani rengi, çiçeği, kokusu harika yani. Bayıldım. Arılar hücum etmişler bu arada. Şu nedir?
Lavanta 20.
Evet. Lavanta 20 liraymış. Daha çiçek açmamış. 20 liraymış. Saksısı da büyük boy. Gayet güzel. Şunlar nedir?
Onlar Efe küpesi, Efe püskülü 70 lira.
İlk defa görüyorum. Şöyle size de göstereyim canlarım, güzellerim. Kaç lira dediniz? Ne kadar dediniz?
70.
Bunun özelliği ne 70 lira?
Çok büyük, yayılır. Güzel olur 70.
Yumrulu mu?
Efendim?
Yumrulu mu, soğanlı mı?
Soğanlı.
Soğanlı bitkiliymiş. Bitkiymiş. Efe püskülü diyor. Yani güzel, değişik, ilk defa görüyorum. Şöyle yine sebze fideleri var gördüğünüz gibi. Çok da güzel. Şurada yine dış mekan, peyzaj. Şunun fiyatı nedir? Şunun fiyatı.
Bunlar ithal alev 35 lira.
Bakın alev çiçeği ithal 35 liraymış. Gayet de güzel. Şu güller ne kadar?
40 lira.
Bunlar da mı bodurgül?
Evet.
40 liraymış. Bakın ve kaliteli. Gayet kaliteli. Şu kartopu,
Kartopu 25 lira.
bu kokulu kartopu mu?
Evet.
Ama şeyi yaprak rengi benzemiyor.
Daha çok ufak.
Öyle mi?
Biraz daha şey, aynen öyle.
Ufakken böyle mi oluyor? Ne kadar dediniz?
25 lira.
Bunun kokusunu ben çok beğeniyorum da o yüzden sordum.
Tabii daha bu palazlanacak, büyüyecek.
Bakın şu 25 liraymış. Böyle alıp büyütebilirsiniz. Çok güzel. Gerçekten bunun kokusu efsane güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum canlarım, güzellerim. Eğer bahçeniz varsa kar topu muhakkak edinin. Şurada yine bahçe bitkileri var gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şu dekoratif rengi çok güzel. Nedir o?
Hı.
Evet.
Bu Taflan Bravo.
Ne kadar fiyatı?
Piramit 450 lira.
Çok güzel rengi.
Teldir bunlar.
Dekoratif çok güzel peyzaj için. Şu kar topu.
Bu alev ağacı.
Öyle mi?
Alev ağacı. 30 lira bu.
Alev ağacı.
Yani beyaza dönecek çiçekleri.
Bu kokuyor mu?
Bu kokmaz.
Benziyor ama sanki kar topunun büyük haline benziyor.
Evet benzer ama yaprakları o yeşildir. Bu kırmızı olur bu mevsim. Kışın yeşile döner.
Bu daha da kızaracak mı?
Daha biraz daha kızaracak ama geçiyor artık. Bir ay önce kızarmaya başladı.
Öyle mi? Tamam. Şu papatyalara bakalım. Bunlar ne kadar?
Bodrum papatyası 15 lira.
Şunlar.
Arjantin papatyası 15 lira yine aynı.
Arjantin papatyasıymış. 15 liraymış. Şu arka tarafta yine sardunyalar var. Güller var.
Güller yine aynı 20.
Şeker begonyalar ne kadar?
Şeker vegan kasa 60 lira. Tane 2 lira.
Tane satıyor musunuz? Tane 2 liraymış.
Tane 2 lira.
Şu şey acemalısı
Acemalısı aynı yine 55 lira. 5 lira düşük. Tane 2 lira.
viyollerde tane 2 liraymış. Bu şeker begonyalar falan 2 liraymış canlarım, güzellerim. Çok da güzel. Güzel. Şöyle butik bir sera. Fiyatları da gayet uygun. Mutlaka tavsiye ederim. Güzelce. Eylül peyzaj. Çok güzel bir yer. Şu yıldızların fiyatını da öğreneyim.
15.
Güzelce de burası. 15 liraymış. Bakın yıldızlar. Şunlar nedir?
Ufak lavanta 10 lira. Biberiye 10 lira.
Bir çiçek açıyor muydu biberiye?
Açacak.
Kokusu var mı? Kokusu var mı biberiye?
Var tabi. Sıkın elinizde.
Ay gerçekten güzel kokuyormuş. Şu neydi?
Lavanta.
Lavanta. Bu da mı 10 lira?
O da 10 lira.
Çok güzel gerçekten. Bayıldım. Şu biberiyeden alalım mı Recep? Çok güzel kokuyor. Terasa koyalım kokusu. Herkes bundan arıyor.
Biberiye, biberiye.
Ne işe yarıyor?
Şöyle elinle bir mıncıkla. Kokuyor kokuyor. Bu şey yemeklere de katılıyor. Evet canlarım, güzellerim. Bugün size güzelce Eylül peyzajdan seslendim. Küçük ama fiyatları da ona göre bu yer. Beğendim ben. Hoşuma gitti yani. Renkleri, fiyatları, böyle ilgi alakaları falan gayet güzel. Tavsiye ederim. <laughs> Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar canlarım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben çok keyifle çektim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.